Abi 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 abi.
Ne oldu lan?
Mevzu var.
Nasıl mevzu?
Abi, Aykut'u vurdular.
Amına koy. Son bir arzun var mı, seni öldüreceğiz.
Kime yansın amına koy?
Aşk tanrısı Eros'un oku götüne girse de seni öldüreceğiz.
Nereden sen?
Kötü günümüz geçti dostlar. Kötü günümüzde kapımızı bir kere çalmayan insanlar iyi günümüzde kapımızın önünden geçmesinler.
Amına koy.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.